Notların altında hızlı gelsin diye bir mesajı görünce kurye işten çıkarılma korkusu iyice baskı oluşturulduğundan dolayı bu sefer geç kalma korkusuyla paket hızlı götürüyor. İster istemez de böyle büyük kazalara, ölümlü kazalara sebep veriyor.
İnternet üzerinden alışverişlere market ve yemek siparişleri arttı, motosikletli kuryeler duyarlı olunmasını istedi.
Yani herkes duyarlı olması istiyoruz yani vatandaşlarımız yani sipariş veren yani bu kuryeye ve iş yerine dalga geçerek sipariş veriyorlar yani ciddiyet almıyorlar. Şimdi herkes ekmek davasında, herkes çoluk çocuğu rızkı için uğraşıyor. Ama dediğim gibi hiç kimse bunu kale almıyor.
Paket servislerinin yoğunluğuyla motosiklet kullanımı arttı, motosikletli kuryelerin karıştığı kazalarda da artış ortaya çıktı. İzmir Motosikletli Kuryeler Derneği Başkanı Burhan Akgül, kurye ölümlerinin sonlanması için bir çözüm istediklerini ifade etti.
22 yaşında gencecik bir arkadaşımızı kaybettik. Şu anda ölümler o kadar fazla oluyor ki inanın bize şu anda isimlerini dahi bilemiyoruz artık. Yani o pozisyona geldik. Bunun için bir çözüm istiyoruz. Hız limitinin yani puanlama sisteminin kaldırılmasını istiyoruz. Ya gerekirse Türkiye çapında biz kontak kapatmaya gideceğiz. Böyle bir durum var. Bana en az en az ayda 3-4 tane ölümlü haber geliyor. Bana sadece İzmir çapında gelen bir haber bu 3-4 tane. Ve biz bunlara karşılık veremiyoruz. Yani o mezardan bu mezara gitmekten, kurye arkadaşlarımızı kaybetmekten, tanıdık kurye arkadaşlarımızı kaybetmekten biz artık çok üzüntü duyuyoruz.